Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Duygularınızı böyle içtenlikle anlattınız. Arıcılara da bu yerde bir ikinci videsi attınız yani.
Hocam onlar araba evlensinler, bir taraf atması bize kolay. Onu hallederiz.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda Kıbrıs'taki katil arılar diye tanımladılar bize. Bizi gerçekten çok korkuttular bu arılar gelince kadar ama ben de Mehmet Bey'in görüşlerine katılıyorum. O kadara aşırı bir şey görmedik, saldırganlık görmedik. Evet, arılar çıplak, maskesiz kesinlikle çalışılamaz ama bugünkü havanın serin olması, doğadan da bal gelmiş olması onları biraz sakinleştirdi. Ama ben soğuk ve biraz daha balın az olduğu dönemlerde bu arıların ne kadar saldırgan olacağını da tahmin ediyorum. Ama söyledikleri kadar da değil diye düşünüyorum. Ne diyorsun başkanım?
Şimdi dediğiniz gibi hem doğadan nektar ve polen akışı sürüyor, arılarımıza geliyor.
Hı hı.
Biraz da hava sıcaklığı normallerin altında ama hava sıcaklığının çok düşük olduğu ve nektar ve polen kaynaklarının da olmadığı dönemde bu arılığa 1,5 kilometre öteden giyinmeden giremezsiniz.
Hı hı. Doğrudur. Şimdi çok soğukta da arı saldırgan olur, çok aşırı sıcakta da saldırgan olur. Eğer doğadan nektar gelmediği müddetçe.
Aşırı sıcakta tam tersi, çok aşırı sıcakta eğer nektar gelmezse bile o aşırı sıcak arıyı mayhoşlaştırır ve saldırganlığını bir nebze keser.
Evet.
Evet.
Ama aşırı soğuğun etkisi var saldırganlıkta.
Soğuğun etkisi var.
Tabii.
Evet.
Daha çok soğuğun etkisi var. Çünkü soğukta biz açtığımız zaman aradaki yavru sıcaklığını düşürdüğümüz için arı hırçınlaşıyor.
Hı hı.
Ve çevresine çok fazla saldırıyor. Biz de bunun çalışmasını yapar ve bu arılarla çalışabilirsek biz de Türkiye'den arı, ana arı.
O zaman kolay var. Demek ki soğuk havada arılığa girmeyeceksin. Bu kadar basit.
Ama biz de onların kontrollerini yapmazsak olmuyor.
Şimdi evet. Sayın Başkanlığımızla birlikte, Türkiye Arı Yetiştiricileri Birlik Başkanı'yla Sayın Bahri Yılmaz'la birlikte biz bu konuya el attık ve bu ülkede çok güzel bir materyal var elimizde. Kıbrıs arısı.
Hı hı.
Kıbrıs arısı dünyada temel 5 ırktan biri. Dolayısıyla bu kendi coğrafyasında bütün iklime, arı zararlılarıyla mücadele olsun, bütün dış etkenlerle mücadele etmeyi öğrenmiş, genetik yapısına bunu geçirmiş bu güzel ve kaliteli anaların ıslahı konusunda Türkiye Arı Yetiştiricileri Birliği ile işbirliği yaparak bu ıslahı gerçekleştireceğiz. Bu potansiyel de buradaki arıcılarımızın bilgisinde var.
Hı hı.
Ve Türkiye'deki arkadaşlarımızdan da bu başkanın, Sayın Başkanımızın başkanlığında Türkiye'deki arıcı kardeşlerimizle de bir bütünlük çerçevesinde bunu yapıp Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki arıcılık sektörünü dünyadaki arıcılık sektörlerinin yanına, en azından bizim hedefimiz Türkiye'ye yetişebilmek. Bugün Türkiye Dünya arıcılığına bakacak olursak çok büyük bir yol kat etmiş. Sayın Başkan'ın da bunda çok büyük faktörü var.
Doğru. Hı hı.
Bizim de amacımız Türkiye'mizi, ana vatanımızı örnek alarak başkanımızın bize çizdiği yol doğru çerçevesinde ondan aldığımız bilgiyle kendi bilgimizi örtüştürerek ki bizim arıcılarımızın bu bilgiye sahip, küçük bir ülkede yaşamamız ve bu bilgiyi paylaşma noktasında hiçbir zorluğa girmeden bu bilgiyi çok daha kolay ve güzel bir şekilde işleyip Türkiye'mizde işbirliği çerçevesinde bu arı ırkımızı mükemmel bir potansiyele, ülke ekonomisine katkı sağlar yönde sadece bal ürünlerinde değil, sadece balda değil, propolis, arı sütü özellikle ve polen.
Diğer yan arı ürünleri.
Bugün arıcılarımızın tümünün polen tuzaklı kovanlara yönlendirme noktasında birçok çalışmalarımız var. Artık günümüzde polen tuzaksız kovan bana göre ilkel kovandan farksızdır.
Sevgili izleyiciler, sizlere bu kurak mekanda modern bir arı suluğu göstermek istiyoruz. Önümüzde bir aparat var, onu arıcıdan dinleyeceğiz ama gördüğünüz gibi bir boru var. Borunun yan tarafında bir su dangı var. Su dangına bağlı olarak boru buraya geliyor. Şimdi suluk burada. Efendim nedir bu? Nasıl bir suluk, arı suluğu?
Bunun içinde ufak bir şamandıra, toplu bir şamandıra var.
Toplu bir şamantıra, evet.
Bunun içindeki su, ara bir damla su içiyorsa bir damla su yerine tekrardan tedarik edebiliyoruz.
Su azaldığında otomatik olarak şamantıra su bırakıyor.
Evet ve bunun içinde gün 24 saat hiç su bitmiyor.
Hı hı.
Arılarımız başka bölgeye gidip boğulup ölmesini önlüyoruz.
Anladım. Yani suyun bitme şansı yok. Tankta su olduğu müddetçe burada su her zaman olacak.
Evet.
Arı istediği gibi buradan. Bakın bir oğul gibi arı suyu. Çünkü hava etraf çok kurak. En yakın su kaynağı ne kadar bu arılar uzaklıkta?
Gördüğünüz gibi arılar burada.
Hayır, su kaynağı ne kadar uzak? Bunu katma hesaba.
Bu burada olmamış olsa yok diyebilirim.
2 kilometre.
Evet. Köyün içine çek.
Bakın köyün içinde 2 kilometre uzakta ama arıcımız modern bir suluk yapmak suretiyle bütün arıcılarımıza örnek olacak şekilde bir aparatla, bir şamantıra sistemiyle işte suluk, işte arılar arkadaşlar. Sevgili arıcı kardeşlerim, ola ki biz arılara su bulamadık demeyin. İstenirse her zaman çözüm vardır. Ve ilk defa böyle bir şamantıralı su kaynağını da 43 yıllık arıcı olarak ilk defa görüyorum.